Hele ki Osmanlı'yla. Avrupa'ya diz çöktürmüş. Vatikan'a diz çöktürmüş. Papa'ya eteklerini öptürmüş adamlar be. Papa'ya etek öptürmüş adamlar. Sene 1665. Mehmet Ağa, Kara Mehmet Ağa diye bir büyük elçi. Osmanlı'da. Sene 1665. Kutsal Roma İmparatoruna büyük elçi olarak gönderiliyor. Bak Mehmet Ağa. Mehmet Ağa. Osmanlı'da büyük elçi. Düşün. Bir büyük elçi koca bir imparatora gönderiliyor. Büyükelçiye padişahın mektubunu götürüyor. Mektup getirmiş büyükelçi. Osmanlı padişahının mektubunu götürüyor. Diyor ki içeri girmeden benim diyor şartlarım var diyor. Mehmet Ağa, bizim Mehmet Ağa'mız, dedemiz. Benim diyor şartlarım var diyor bu mektubu vermeden önce diyor. Nedir diyor oradaki papazın şeyleri? Ben diyor içeri girdiğim zaman diyor imparatorunuz ayağa kalkacak gelip diyor benim omuzumu öpecek ve bu mektup okunana kadar esas duruşta bekleyecek bir büyük elçi Avrupa'nın en büyük imparatoruna bu, bu postayı koyuyor diyorlar ki ya saçmalama böyle şey olur mu sen bir büyük elçisin imparator olsan tamam ama bu adam imparator öyle şey olmaz diyor peki siz bilirsiniz o zaman diyor mektup mektup yok ben gidiyorum padişahımız artık başka şekilde gelecek buraya diyor yani silahıyla gelecek buraya Aman diyorlar dur. Aman. Aman. Gidiyorlar imparatora diyorlar ki böyleyken böyle. İmparator diyor ki tamam diyor yapacağım dediklerini. Kutsal Roma İmparatorundan bahsediyorum. Avrupa'nın en büyük imparatoru. Tamam diyor yapacağım ama benim de şartlarım var diyor. Neymiş diyor senin şartın bakayım. Mehter marşıyla diyor içeri gireceksin taht odasına. E ee, bir de diyor sen değil ama diyor yanındakiler benim eteğimi öpecek diyor. Mehmet Ağa diyor ki büyük elçimiz. Küçümsemek için söylemiyorum. İmparatorluk makamıyla kıyası anlayın diye söylüyorum. Ulan Mehmet Ağa'nın ayağının tozu olamaz o imparator da. Mehmet Ağa diyor ki bana bak diyor. Biz diyor mektup getirirken mehter marşı çalmak gibi bir adetimiz yok. Onu savaşta yaparız biz diyor. İkincisi diyor benim yanımdakiler diyor ümmeti Muhammed'dir. Bir kafirin eteğini asla öpmezler diyor. Şimdi esas duruşta bekle o mektubu dinle diyor.